Motor kesecek. Otobüs bu. Otobüs. Ne? Ah, ya. Ne? Çıkış araba çekişi, çıkış araba çekişi, bir şey güzelliği. Bu arabasıyla, bu arabasıyla, bu arabası var. Bu arabası varmış. Burada çıkış araba polis var. Git git git. Hadi çarptı. Hı? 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 Polisleri bak içeri. Polis, polis var. Bir çıkışı var. Polis var. Polis var burada. Polis, burada polis gidiyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Çekici.
Polis. Polis güzel mi? Güzel güzel arabaları çekecek. Baba güzel arabaları çekecek anne. Arabaları çekecek. Biz arabaları çekecek. Bak araba. Tamir ettin mi? Tamir ettin mi? Tamir ettin mi anne? Tamir ettin mi? Tamir ettin mi? Polis kışı yaptı baba. Polis kışı yaptı. Şimdi şöyle şöyle çıkıyor.
Tamirciye git getirelim.
Hello.
Arabalar, polisler polis taşıyor, gördün mü? Bir şey araba var. Bizim arabalar var. Bu babanın. Bu babanın bu. Bu babanın. Kardeşim. Peki işte geldik. Biz ne yapalım? Bu da şeydik. Bu da şeydik. Kırıldı. Kırıldı. Hadi baba. Kırılmış. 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 Doktorlar gelmiş. Bir siren var. Siren var. Bir çıkış araba çalıştı. Çıkış arabaları. Çıkış arabaları gidecek. Bu arabası da. Bu arabası da. Polisler. Bana.
Polis çekici arabası.
Tekerlek var. Tekerlekler.
Kaç tane?
Tekerlekler var.
Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 tane tekerlek var.
Şurada.
Bakayım. Bu tarafta kaç tekerlek var?
Kaç tekerlek var?
Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplam 14 tekerlek.
Ya tekerleği dolduracağız. Araba polisleri.
Hadi yaklaştır. Dit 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 dit.
Bu şeref seni çarptı. Bu şeref seni var. Bu ne? Bu ne?
Polis motosikleti.
Ha. Yok. Küçük araba geçir.
Benim çağırıyor.
Kapağını kapat.
Kapandı, kapattım.
Hadi yavaşça git.
Hadi diyor küçük kızlı. Hadi işte. Bir kadar bir sürü var. Çok da polisler, polis, bu şey de bu. Bu polisler çok seviyor. Çıkış arabası büyük tane var. Çıkış arabası kapat kapat. Öyle yapma benim. Benim çıkışım bu.
Senin mi?
Benim.
Tamam.
Bu. Kaç tane? Bir.
Evet.
Bir,
2, 2, 3.
9, 2.
3 tane araba var.
Bunun iki tekerlek var.
Evet.
Tekerlek patlamaz.
Görüşürüz de. Görüşürüz de Göktürk. Demeyecek mi?
Seni dedi yani geldi. Yeni geldi bu. Kaldı. Yeni geldi.
Evet.
Geliyor. Geliyor, gördün mü?
Gördüm.
Kişiler çıkışları geliyor. Arabaları. Gidecek. Şimdi bu şey çıktı. Kara bu şey çıktı. Bu şey bu şey. Dışarı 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 dışarı. Dur, izin var. İzin var burada.
Hadi park et şimdi. Çekici arabayı. Dit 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 dit.
Burada bir arabayı geri kardeşler.
Dit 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 dit.
Çıkış araba var. Bu çıkış araba görüşürüz.
Görüşürüz.